Hola. Geçen dersi isterseniz çok hızlıca tekrar edelim. Sadece cümleleri çok hızlı bir şekilde. Como te llamas? Adın ne? Me llamo, benim adım. Me llamo Mert, benim adım Mert. Me llamo Emine, benim adım Emine. Y tú, ya sen demek. Me llamo Mert, benim adım Mert. Me benim demek. Llamo, iki L yan yana gelince Y diye okunuyordu. Me llamo Mert. Benim adım Mert. Y tú, ya sen. Bu Y harfi I olarak okunuyor ve aslında V demek. Yani V sen demek. E, Türkçe'de biz V sen demediğimiz için ya sen diye çevrilmiş. Encantado, memnun oldum demek. Encantada, yine memnun oldum. E, neden farklı yazılıyorlar? Şunun için. O ile bitince erkek için kullanılmış oluyor. A ile bitince kadın için kullanılmış oluyor. Encantado'yu erkek söylüyor. Encantada'yı ise kadın söylüyor. Tanıştığımıza memnun oldum demek. Adamlar diye çevirmiş aldığım yerde. Encantado, kadınlar encantada. Evet, Emine ile Mert buluşacaklarmış. Heyecanlılar, aşk yaşayacaklar. Hayırlısı olsun. Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal, ne haber, nasıl gidiyor demek. Nasılsın anlamında da çok kullanılır. Yani ne haber, hani nasıl gidiyor derken. Yani Türkçe'ye tam çevirisi aslında nasıl gidiyor olmaz gibi geliyor bana. Çünkü bir insana selam nasıl gidiyor demezsiniz. Ne haber dersiniz. Ne haber de aslında nasıl gidiyor demek ama biraz daha nasılsın gibi oluyor biliyorsunuz. Hani ne haber tam doğrusu ama artık ne haber olarak kullanmıyoruz. Ne haber diyorsun. Ne haber? Ne, ne yapıyorsun? Nasılsın gibi. Hayatın nasıl? Nasıl gidiyor? Doğrudur. Bien, gracias. İyi, teşekkürler. Bien, iyi, gracias, teşekkürler demek. Muy bien deseydik çok iyi demek. Muy gracias deseydik çok teşekkürler demek. Y tú, sen, adelante, başarılar demek. Böyle sitenin bundan sonraki ders için başarılar olarak yazdığı bir ifade. Onu da adelante kullanırsınız. Öğretmenler sınavlarda mesela adelante der misiniz bilmiyorum ama çocuklar şaşırır, dikkatleri dağılır, boş verin demeyin. Hola. İspanyolcadaki başta başlayan hiçbir H okunmuyor. İstisnası var mı bilmiyorum ama şu anki bilgilerime göre okunmuyor. E, istisna var mı onu bilmiyorum dediğim gibi. E, geçen de mesela Hernanda demiştim. Sonra Hernando olmaması lazım H ile başladığı için. Hernanda. Pardon, Hernana.
Hernana, Hernano. E, Hernana e, kız kardeş, Hernano erkek kardeş demek. H ile okunmuyor da e, dediğim gibi H ile okunmaması lazım demiştim. E, Hernana, Hernano. Tekrar tekrar sesli şeyleri dinledim. E, telaffuzlarını. Hernano ve Hernana diyor. Hernana kız kardeş, Hernano erkek kardeş. Bu A O çok önemli gördüğünüz gibi. A ile bitirirseniz kız, kadın. O ile bitirirseniz erkek olur. E, bu çocuk da olsa büyük de olsa fark etmiyor. Aynı şekilde söyleniyor İspanyolca'da. Cómo estás? Bu arada şunu belirteyim. E, benim çalıştığım İspanyolca, İspanya'nın İspanyolcası. İşte Arjantin'in biraz daha farklı, Meksika'nın ayrı, işte e, Kolombiya'nın falan biraz farklılıklar var. Ama yüzde seksen doksan aynı, onu söyleyebilirim. Cómo está usted? E, usted resmi e, ifadelerde işte tanımadığınız birine, ne bileyim samimi olmadığınız birine, sizden büyük birine, e, yolda biriyle karşılaştınız ya da ne bileyim iş yerinde iş arkadaşınız, yeni tanıştığınız bir iş arkadaşınız. İşte hoş geldin dediğiniz, işte nasılsınız, işte usted şeklinde söyleniyor. E, muy bien, çok iyi. E, muy bien y tú, çok iyi ya sen. Regular demiş. Regular işte fena değil, eh kötü değil, orta, ne iyi ne kötü gibi. Türkçe'de aslında pek iyi değilim. Ya fena değil dediğimizde aslında çok da iyi değilim e, anlamına geliyor. Çünkü biz iyiyim dediğimizde bile çoğu zaman çok da iyi olmadığımız için işte öyle insanlara iyi, nasılsın, iyiyim, ezberden iyiyim diyoruz. Ya da hani çok iyi değilim desek bir ton konu açılacak. Niye, şuydu buydu falan. Konu uzayacak, anlatmak <laughs> istemiyorsunuz. Ee, böyle e, bir şeyimiz var. Cansado, cansada, cansado yorgun demek. Cansada da dişisi, kadın için kullanılan dişil diye geçiyor. Estoy un poco cansada. Poco az demek. Un bir demek. Un, dos, tres, cuatro, cinco. bir, iki, üç, dört, beş. Estoy un poco. Biraz yorgunum. Estresado stresli, estresada stresli dişil olanı, estresado eril olanı. Ses az geliyorsa bilmiyorum, bu programdan kaynaklı bence telefonum, yani yeni bir telefon. Ee, bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Hiçbir ses problemi yok normalde. Bu ekranı kaydeden program dış sesleri çok almıyor sanırım. Ekranda da ses olursa çünkü onu öne çıkarmak adına olabilir.
Estoy un poquito estresado derse poquito birazcık demek. Yani daha doğrusu azıcık demek. Un bir olduğu için birazcık. Yani poco az demek, poquito azıcık demek. Estoy un poquito birazcık stresliyim. Yani daha az stresli. Estoy un poco cansada biraz yorgunum. Estoy un poco estresado biraz stresliyim. Gerginim yani. Estoy un poquito estresado biraz az stresliyim. Birazcık stresliyim. Azıcık. Cómo estás, nasılsın? Birçok kez tekrar ediyor bunlar. Tekrar daha önceki e, dersimizde de dediğim gibi derste. E, tekrar ne kadar tekrar edersek o kadar kalıcı olur. O kadar kafamıza yerleşir. O kadar özümseriz. Çünkü özümsemek lazım. İnsan kısa sürede unutuyor biliyorsunuz. Un poco biraz, un poquito birazcık. Bu poquito'da Q kullanılıyor. Onun tam detayını bilmiyorum ama sonuçta un poquito birazcık demek. Bunu böyle bilmemiz yeterli. Estoy un poquito estresado, birazcık stresliyim. Estoy un poco cansada, biraz yorgunum. Tú mu usted mi? Bunun üzerine durduk. Hızlıca tekrar babından tekrar söyleyeyim. Tú sen anlamında kullanılıyor. Usted siz anlamında kullanılıyor. İşte resmi ifadelerde. Muy bien y tú, çok iyi ya sen falan filan devam edelim. Bu estar fiili aslında olmak anlamına geliyor. Dokuzuncu e, maddemiz olmak anlamında. Yani como estás, como estáis, como estás. Hani iyi misin, iyi olur bir vaziyette misin ya da iyi olacak mısın gelecek zaman olarak çekim ya da başka zamanlara çekimlersek olmak gibi, yani bizdeki ek eylem gibi düşünebiliriz bir anlamda. Çünkü tamamen fiil olmak gibi değil de biraz daha e, öyle bir görevi var diyebilirim. Nosotros estamos, biz demek ama e, yani normal günlük konuşmalarda İspanyollar nosotros estamos'u pek kullanmıyorlar. Nosotros diyorlar, estamos diyorlar, biz demek. Nosotros contentas mesela derler, biz mutluyuz. Ya da estamos contentas, biz mutluyuz. E, vosotros estáis, vosotros siz demek. Como estás vosotras? Siz nasılsınız? Vosotras, siz nasılsınız? İşte hepiniz nasılsınız gibi. Ellos están, ellos, sizler demek. Ello iki L ile yazılıyor. iki L Y olarak okunuyor bildiğiniz gibi.
O demek ello. Ellos onlar. İspanyolca'da S çoğul anlamı katıyor bildiğiniz gibi. E, ve ellos kullanınca están e, şeyi geliyor fiili, estar fiili olarak. Ellos están estresados. Onlar stresli demek. Evet, araya gereksiz böyle reklam için arayan bir şey firma nedir bilmiyorum. Telefonda sağ olsun hemen spam diye belirtiyor. Gereksiz arama diye. O vakit ellos están estresados, onlar stresli. Nosotros biz şuradayız. Hemen turuncu yuvarlağın orada. Satırı hemen dikkat etmeye çalışıyorum. Hani satırı takip edebilmez edebilmeniz adına. Turuncunun olduğu ya da hemen altındaki satır oluyor genellikle. Nosotros biz, vosotros siz, ellos onlar. Nosotras dişiler için, kadınlar için kullanılan dişil ifade. Vosotras yine dişil. Ellas, bakın ellos erkekler için, ellas kadınlar için. Nosotros estamos. İşte bu estamos özne zamiri oluyor. Ama genellikle nosotros ya da sadece estamos kullanılabiliyor. İşte estamos, biz, estáis, siz, están onlar olarak da kullanılabiliyor. Evet, sütlü bir kahve nasıl istermişiz? Un café solo, sütsüz kahve demek. Yani solo tek demek biliyorsunuz. Solist tek şarkı söyleyen, koro işte çoklu olarak şarkı söyleyen grup anlamında kullanılıyor. Bildiğiniz gibi. Un café bir kafe demek. Bir kahve, solo tek. Yani e, tek kahve olsun. Yani sütsüz, içine bir şey koymayın anlamında. Un café solo por favor. Por favor İspanyolca'da lütfen demek. Bir kafe, sütsüz kahve lütfen e, diyor. Un café con leche. E, con leche sütlü demek. E, anladığım kadarıyla con li görevi görüyor sütlü anlamında. Un café con leche gracias. Bir sütlü kahve lütfen. İşte pardon, gracias e, teşekkürler demek. Niye lütfen diyorum? Por favor e, lütfen demek. Un bocadillo sandviç demek. Sandviç. E, İspanyolca'da bocadillo diye geçiyor. Yo quiero, yo quiero un bocadillo de jamón. J, H diye okunuyordu bildiğiniz gibi.
Yo quiero, quiero istiyorum demek. İşte te quiero istiyorum. Yo te quiero seni istiyorum. Yani sen seni seviyorum anlamına geliyor aslında. Seni istiyorum derken o farklı bir anlamda değil demiştik. Yo quiero un bocadillo de jamón. Ee, işte jambonlu sandviç anlamına geliyor. Ee, burada jamon yazan, jamón yazan yani. Yo quiero dediğim gibi istiyorum anlamında. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Yo quiero istiyorum. Yo quiero una torta de jamón. Gracias. İşte torta da e, hatırladığım kadarıyla Meksika İspanyolcasında sandviç demek. İşte Arjantin'de, Meksika'da bazen e, farklı kullanımlar olabiliyor. Yo, yo quiero una torta de jamón. J hırıltılı H olarak çıkıyor. Para mí bana demek. İşte para mí un café solo. Bana sütsüz, sade bir kahve, sütsüz bir kahve gibi. Para mí un pan con queso, por favor. Evet, burada da başka bir ülkedeki sandviç hatırladığım kadarıyla. Geçelim, fazla kafa karıştırmayalım. Una cerveza bira demek. Una cerveza bira demek. Bir bira. Para mí una cerveza gracias. İşte birada dişil ifade kullanılmış yani. Bazı nesnelerde, objelerde de dişil eril ifadesi olabiliyor. Para mí una cerveza gracias. C'den sonra E gelince ya da I gelince S diye okunuyor. Normalde onun dışında K okunuyor. İşte cafe yazıyor. Kafe diye okunuyor bildiğiniz gibi. Ama sinema cine diye yazılıyor. Sine diye okunuyor. Eski İspanyol filmlerin falan görmüşsünüzdür belki. Ya, e, sinema anlamında. Para mí una cerveza gracias. Bana bir bira lütfen. Yo quiero un café con leche. Bu arada e, geçen haftaki kon, e, cümleleri çok hızlı tekrar ettik. Yeni cümlelere geçtik farkındaysanız deminden beri. Birkaç dakikadır. Bu estar fiili geçen hafta üzerinde durmamıştık diye hatırlıyorum. Yo, yo quiero, Y'yi böyle baskılayarak söylüyor. Dio gibi çıkıyor. Onu söyleyeyim. Yo quiero, yo quiero, yo quiero, quiero. Yo quiero un café con leche. Bir sütlü kahve. Con leche sütlü demek. Bana bir sütlü kahve, bir sütlü kahve istiyorum aslında. Para mí eklerse bana. Para mí una cerveza gracias. Bana bir bira lütfen. Şey teşekkürler. Gracias teşekkürler. Por favor lütfen. İspanyolca konuşan ülkelerde nasıl kahve siparişi verilir? Bu biraz grafik burada bozulmuş aktarırken. Ama sanırım çözeceğiz. Evet, çözeceğiz.
İspanya'da café solo, sade kahve, sütsüz kahve, café con leche, sütlü kahve. Kolombiya'da tinto, sade kahve demekmiş. Perico ya da pintado ise sütlü kahve. Meksika'da café latte. Meksika'da temiz. Latte diyorlar sütlü kahveye. Demek ki e, sütlü kahveyi latte şeklinde içiyorlar galiba. İşte İspanyolca konuşulan ülkelerde hangi sandviçi sipariş etmelisin? Lezzetli özel tatlardan bazıları. Bir de özel, hani spesiyalitesidir diyor. Özel sandviçleri var yani. Hani İspanya'da Bocadillo de calamares. Bocadillo de calamares e, kalamarlı sandviç. Yani orada çok tutulan ya da çok sevilen özel bir sandviç anladığım kadarıyla. Meksika'da ise torta de jamón. İşte jambonlu sandviç. Arjantin'de sandviç diyorlar. Sandviç de milanesa. Milanesa. Sandviç de milanesa. Bu da D, D şeklinde okunmuyor. Fars, e, Fransızcadaki gibi. Sandviç de demeyin. Sandviç de milana, milanesa. Venezuela. Bakın Venezuela'da da İspanyolca konuşuyor. Pan con. Pan con sandviç demek. Pan con queso da oranın özel sandviçiymiş. Saat sabahın onu Emine ve Dani Madrid'deki bir barda. Ya Emine şeyi aldatıyor Mert'i. Dani ile buluşmuştu. Daha önce Mert'le buluşuyordu. Vay Emine vay. <laughs> Neyse geçelim. Sabah ne yapıyor tabii? Emine'yi Dani ile karşılaşınca heyecanlı tabii. Buenos dias diyor, günaydın. Ondan sonra kafedeki garsondan un bocadillo de calamares. Un bocadillo de calamares diyor. Ee, kızarmış kalamarlı sandviç. Burada kızarmış sözcüğü geçmiyor. Calamares, kalamarlı işte. E, demek ki orada kızartarak koyuyorlar. Zaten kızarmadan e, o çiğ olmaz. Haşlanmışı da hiç güzel olmaz herhalde. Kızarmışı güzeldir diye düşünüyorum. Kalamar yemiş miyimdir? Evet, yemiştim. Está buenísimo. Yedik canım, çok yedik. Çoktandır yemiyorum herhalde, o yüzden unutmuşum. Kalamarı da unuttuk be. Bu dolar zamlarından sonra mı oldu, ne oldu? Havalar ısınsın da yeriz yine. Diyelim, <laughs> devam edelim. Yok, kıştan dolayı mı? Bilemedim. Está buenísimo. Buenísimo, evet. Yani İngilizce'de delicious, Türkçe'de çok lezzetli. Está buenísimo. Bu çok lezzetli. Está bu anlamına, bu anlamında kullanılıyor burada. Vosotros mu yoksa ustedes mi? E, e, o o e, İspanyolca'da V anlamında kullanılıyor. E, işte usted yine resmi ifadelerde kullanılır. Vosotros'sa bizler, hani işte biz anlamında. E, İşte bazı ülkelerde İspanyol'da vosotros resmi olmayan durumlarda kullanılıyor. Ustedes, ustedes çoğulu resmi durumlarda kullanılıyor ama e, yanlış hatırlamıyorsam Meksika'da daha çok e, usted kullanıyormuş. İşte yazıyor Latin Amerika ve şurada hemen getireyim. Latin Amerika ve Kanarya Adaları'nda asla vosotros kullanmayız diyor. Ortam resmi olsa da olmasa da bir grup kişiye hitap etmek için daima ustedes dediğimiz gibi usted, ustedes kullanılıyor. Ustedes nasılsınız? Evet, e, İspanya'nın dışında ustedes kullanılıyormuş. Oo, buna tekrar bakayım. Vosotros zamiri sadece İspanya'da resmi olmayan durumlarda ve iyi bildiğimiz bir grupla, hani tanıdığımız bir gruba karşı kullanıyormuşuz. Onun dışında ustedes. Latin Amerika'da ise her türlü ustedes kullanıyormuş. Ve Kanarya Adaları'nda. Hola chicos. Chicos kızlar demek. Ee, pardon, chicas kızlar demek. A ile yazılır dişil olarak. Chicos millet, hani böyle insanlar e, falan millet anlamında. Hola chicos. ¿Qué tal estáis vosotros? Selam millet, nasılsınız? ¿Qué tal nasılsın, ne haber gibi. Vosotros da zamir siz, yani sizler nasılsınız? Ee, nosotros estamos muy bien. Biz çok iyiyiz. Y vosotros ya siz demek yine. Devam edelim. Vosotras sadece bir grup kadına, vosotros bir grup erkeğe veya karışık bir gruba. Yani vosotros erkek kadın karışıksa vosotros kullanılır. Erkek bir grup için yani siz olarak bir erkeklerse vosotros. Erkek kadın karışıksa yine vosotros. Sadece kadınlarsa vosotras. ¿Qué tal estáis vosotras chicas? ¿Qué tal, ne haber, nasılsın? Estáis vosotras. Vosotras dediği için çoğul, o nasılsınız oluyor. Chicas kadınlar, işte bayanlar bizde bayanlar olarak çevrilebiliyor. Nasılsınız kadınlar olmayacağı için nasılsınız bayanlar diye çevirmiş tabii ki. Tabii ki kadın denmeli ama nedir? Değerli kadınlar, kadın izleyicilerimiz. Haklısınız. Ama nedir? Nasılsınız kadınlar ifadesi Türkçe'de pek kullanılan bir ifade değil. Nasılsınız kadınlar dediğimizde ben dersem insanlar acayip bakarlar bana. Kusura bakmayın diyemeyeceğim. Nasılsınız bayanlar? Yani nasılsınız bayanlar? Nasılsınız hanımefendiler? Kızlar nasılsınız?
Biz aslında bayan erkek demiyoruz orada. Nasılsınız dediğimiz için. Hani bur-, bunlarda bir kadın erkek ayrımı olduğu için chicas, chicos, e, o bakımdan belirtmek zorunda kalmış. Evet, turuncu yuvarlağı takip edelim. Buenas tardes, señores, ¿cómo están? Buenos días, günaydın. Buenas tardes de, ha bu da Buenas tardes yine İspanya'nın dışında kullanılan bir ifade günaydın olarak. Señores, señor erkek demek. Señores, señores e, çoğulu. Günaydın baylar, günaydın beyler. Biz mesela günaydın baylar da demeyiz, beyler deriz. Tabii bay ifadesi Türkçe'de var ama e, çok yaygın bir kullanımı yok. Bay, baylar, bayanlar e, şeklinde kullanıyoruz daha çok. Hola chicos, ¿cómo están ustedes hoy? Oy, oy, oy. Hoy, e, baştaki H okunmuyor yine. Oy. E, hoy bugün demek. Hola chicos, işte millet. Chicas olsa kızlar. Hola chicos, ¿cómo están ustedes, ustedes hoy? Ustedes hoy. H yok lütfen. E, selam millet, bugün nasılsınız? Şimdi bu kadarlık yeterli diye düşünüyorum. Fazla da uzatmayalım. Şimdi diğer cümleler halinde hazırladığım e, metne gidelim. Burada sadece cümleler hazırlamıştım. Aynı cümleler yine yer alacak tabii. Ama sadece cümleler üzerinde duracağız. Şu cümleleri çok hızlı söylüyoruz. Türkçelerini söylemiyorum. Sadece İspanyolcalarını okuyorum. Türkçelerini de e, siz aklınızdan hemen getirmeye, bulmaya çalışın. Hatırlayamazsanız yanında yazıyor zaten. Gözünüzde de çarpar. Kopya çekmeyin kopyacılar. <laughs> ¿Cómo te llamas? İsmin ne? Me llamo Mesut. ¿Y tú? Encantado. Me llamo Mesut. ¿Y tú? Hola, soy Mesut. Este es mi amigo Federico. Este es mi amigo Federico. Encantado. ¿Qué tal? Muy bien. ¿Y tú? Bien, gracias. ¿Y tú? Bu y tú derken biraz uzuyor gibi. Y tú vurgulu diyeyim ya da uzuyor biraz. ¿Cómo estás? Nasılsın? Buenos días. Günaydın. Estoy muy cansado. Yorgunum, çok yorgunum. Muy çok. ¿Cómo está usted? Estoy un poco cansada. Estoy un poquito estresado. Estoy un poquito estresado. Birazcık stresliyim. Yo estoy muy bien. Çok iyiyim. ¿Y tú cómo estás? Ella está muy contenta. Ella o demekti. Contenta mutlu. E, o çok mutlu. Dişil A ile bittiği için. O ile bitince eril erkekler için.
E está muy contento. Yo estoy muy bien. Çok iyiyim. Estoy muy bien. Çok iyiyim. Genellikle yo kullanmıyor. Estoy muy bien. Çok iyiyim. Cómo estás tú? Sen nasılsın? Nasılsın sen aslında? İşte tu'yu kullanmıyoruz genellikle. Yani cómo estás diyoruz. Yo, ben, tú, sen, e, L, L pardon, iki L olunca L, O, estoy, estás, ella. Bu işte ben derken estoy kullanılıyor. İşte yo estoy, tú estás şeklinde ya da él está ya da ella está şeklinde kullanılabiliyor. Nosotros contentas. Estamos kullanılmıyor dediğim, dediğim gibi genellikle. Biz mutluyuz. Hani bunlar kitabi ifadeler. Como estáis? Como estáis siz derken kullanılıyor. Vosotras siz demek. Yani siz nasılsınız? Ellos están estresados. Onlar stresli. Ellos están muy estresados deseydik çok stresli olurlardı. O zaman şu kahve kısmına bir bakalım ve gidelim. Kahve ve sandviç. Orada bırakırız. Yo quiero un café con leche. Bir sütlü kahve istiyorum kardeşim. Para mí una cerveza. Bana bir bira. Gracias. Teşekkürler. Un café solo por, por favor. Un café solo por favor. Un café solo por favor. Lütfen bir sütlü kahve. Pardon, café solo sütsüzdü. Un café, un, un café leche. E, un café con leche pardon. Un café con leche sütlüydü. Evet. İspanya'da café solo, Kolombiya'da tinto, Meksika'da kafe. Sade kahve için. Evet, bu sandviç olayı yine spesiyalitesi falan. Burada daha düzgün bozulmamış. İspanya'da bocadillo, işte bocadillo de calamares özel sandviçi. Meksika'da torta, to, e, torta de jamón, de jamón. Arjantin'de sandviç, sandviç de milanesa özel sandviçi. Venezuela'da pancon sandviçi, pancon, pancon ne ya? Hadi torta, turta. Bocadillo zaten İspanyolca. İspanya'da kullanılan. Panconmuş. Pan con queso. Peki. Yo quiero una torta de jamón, gracias. Jambonlu sandviç istiyorum lütfen. Gracias, teşekkürler, ne lütfen ya, por favor. Biz yani lütfen dediğimiz için hemen teşekkür, hani bana kahve teşekkürler demediğimiz için e, hemen aklıma lütfen geliyor anladığım kadarıyla. Para mí un pan con queso, por favor. Bana peynirli sandviç.
Evet. Para mí una cerveza gracias. Para mí bana, una bir, cerveza bira. Bana bir bira, gracias teşekkürler. Buenos dias, buenos dias günaydın. Buenos dias, dias, buenos. Buenos dias günaydın. Casa ev demek. Está buenísimo çok lezzetli demek. Bu esta bu. Buenísimo çok lezzetli. Bu çok lezzetli. Casa ev demek. Comer yemek demek. Cuanto ne kadardı? Evet, ne kadar? Ücreti ne kadar anlamında. Cerveza bira. Una cerveza por, por favor. Evet, yeni kelimemiz comer ve cuanto yeni kelimelerimiz. Daha doğrusu casa'da var. Casa ev, comer yemek. Cuanto, cuantera diye bir şarkı vardı galiba. Cuantamela mıydı? Öyle bir şeylerdi. Cuanto ne kadar demek. Evet, bugün de bu kadar. Görüşmek üzere. Adios, hasta la vista, ciao. Yeni dersimizi bekliyoruz. Bunları lütfen e, fırsat bulduğunuzda tekrar edin. Ekranı, videoyu durdurup bir tekrar edin. Hatta mümkünse Türk, Türkçeleri olmadan bir yere yazın. Ben dersler bitince yaparım diye düşünüyorum. Bunları Word olarak linkini veririm belki. Türkçesi olan ve olmayan. Çünkü Türkçesi olmayanın faydası da şu. Kendinizi sınamış olursunuz. Türkçesini görünce hani ezber yapmak adına bilen birisi, biraz bilen birisi için iyi olmayacaktır. Ya da verirsiniz arkadaşınıza, kardeşinize, size İspanyolcasını söyler. Siz Türkçesini söylersiniz. Falan gibi. O zaman dediğimiz gibi adios amigos.